Var onun.
Ben de şey yazayım mı? Şeker baronu diye.
Yaz abi.
Şeker lideri yazayım ben de. Şeker lideri.
Yalnız iyi kastık ha bir anda sunucuya. kırk elli bir kişi oldu. Birlik.
Evet. Ben de
Bir anda
Siz
White...
gelişti.
bakıyorsun diye.
Seviye, birlik seviye atladı galiba değil mi? Doğru muyum?
Ben atlattım kardeşim.
Ya bir şey soracağım Efe.
Hı.
Efe.
Efendim.
Adam direkt F üç bastığında orada White Cartel'i görebiliyor mu?
Görüyor tabii. Niye görmesin?
Gör, görüyor musun?
Ha.
Tam çaylak alıyorum ben ilk o zaman şimdi.
Tamam. Hasan abi şimdi sana bir şey soracağım. Şu an O B S kaydı aldım. Bir tane tır. Ben sırf yanından geçtim diye bana tırla çarptı. Ben motordan düştüm. Bu sıkma sebebi mi?
Diğer değil mi o?
Ben yanından geçiyorum. Sırf yanından geçiyorum diye tırla beni bana doğru geliyor. Beni motordan düşürüyor.
Kardiyem.
Sıkabilir miyim?
Abi siteyi aç. Niye açıyorsun?
Sitaş niye sıkıyor adam amına koyayım?
Niye sıkıyorsun? Site aç daha etkili adam. Kaç iki yüz dakika şeyler ya.
Tamam o zaman. Ben şöyle hemen bir site açayım onu. Hatta ben videoyu önce biraz size atayım, siz bir izleyin önden.
Bu kadar basit abi.
Alp Turan kim ya?